Herkese merhaba. Bugün bir çıldırma videosundayız arkadaşlar. Evet, ben çoktandır 10 saattir video çekiyorum. Bir tane arkadaşlarımla sunucudaydım. Beni sinir ettiler. Sövesim geldi. Neyse, orayı boşverin. Çıktım, bu sunucuya girdim. Engelleyeceğim zaten onları. Acayip iyi. Las Tralelitas verdi. Bir sürü secret verdi arkadaşlar. Mükemmel. Mükemmel. Kanla yarmutu. Nerede, nerede, nerede? Nerede, nerede, nerede? Çok iyi. Kanlay da var şu an. Bunu ben aldım kesin. Bir dakika. Lan. Aldım. Yes. <laughs> Ne yaptığımı gördünüz mü arkadaşlar? Çok iyi. <laughs> Bu ne lan? Ha, bomba mini güzelmiş. Funk yine başladı. Mükemmel. Çok iyi. Abim bir şeylerden spawn etse daha çok sevinirim. Bobrito Bandito. Nerede, nerede, nerede? Mistik Espresso. Espresso na Signora mı? Nerede? Espresso na Signora. Nerede? Espresso na Signora yok. Nerede lan o Espresso? Lan. Bu kim? Lan bu ne? Lavakka gel. Lan ne oluyor? Ya ne oluyor? Nereye gitti o? Alayım. Tam ben de aldım. Hayır. Abi.
Bana niye vurdun şimdi? Lan bana vuruyorlar. Bana vuruyorlar ama hala kaçırıyorum. Abi bu kaçıyor bizden. Bunlar da bana vuruyor. Abi Espresso Signora benimdir. Ya kaçıyor, al işte kaçıyor. Bir dakika. Bak bu bana vuracak şimdi. Tamam o çalsın. Sen al kardeşim. Lan! Hadi götüreyim. Moon Saturn'u. Ya ne oluyor? Ne oluyor? Bunlar zaten umurunda değil. Alırsam mükemmel. Tam bu bende, bu bende, aldım ben bunu. Abi yeter ya. Depo nasıl maksimum? Bir dakika. Gripes var. Bunlar var. Ya. Abi şimdilik seni satacağım. Seni de satacağım.
Bana ver onu. Lütfen. Haydi be. Verir mi? Verir mi lan? Bakay. Arkadaşlar verdi. Arkadaşlar verdi. Arkadaşlar verdi. Arkadaşlar. Oh my. What the fuck verdi. Verdi lan. Oha. Ya kanka. Kim salsam? Gripes sen mi git? Sonra şu Gripes kalıyor. Kanlı Armut. Dostum sen de git. Dur gara gara maduktuk burada zaten. Gara gara maduktuk. Gara gara maduktuk. Seni şuraya koyacağım. Gripes 20 seviye. Sen de şuraya. Çok iyi. Arkadaşlar çok iyi. Mükemmel. Şöyle yükseltelim. Oo çok iyi. Şu an seni yükseltebilirim. Paramızı bir çekelim. Admin başka bir şey yapacak mı acaba? Funk yine başladı.
Mitik bulut mu Saturno? Saturno.
Ben şey verecektim.
Saturno, Saturno burada.
Ben sana bir şey verecektim ya.
Ne?
Bir şey verecektim, isim vermedim.
Ne? Bir şey mi?
Bir şey verecektim, evet.
Ne verecektim?
Karakter.
Tamam, sonra verirsin.
Hangisinden biliyor musun?
Hangisinden?
Bundan. Bundan.
O güzelmiş.
Hadi gel. Bekle.
Hadi şöyle götürebilir miyim? Dur. Abi dur. Levakka benimdir. Ya. Dur. Ya adam direkt almış ya. Neyse.
Eren değil, Eren değil.
Benim base burası.
Yerinde.
Bu kim? Bana bundan verecek. Bu kim lan? Oğlum base'im çok iyi be. Mükemmel. Üf, çok iyi abi ya. Mükemmel.
Bunu ver. Ben seni ama ben sana bunu vermeyeceğim.
Tamam dostum, verme verme. Dur ben oradan hayır diyeceğim. Hayır diyeceğim ben.
Tamam. Hayır. Ben sana bonbon bir kuzulanayım.
Lan var varmış.
Neyi üstüne koyuyorsun ya?
Aa, arkadaşlar bitti galiba. Bitti mi? Aa, bitmiş evet. Ama 20 saniye sonra yine bir şey gelecek.
Ben kaçar.
Hadi 10 saniye kaldı.
Espresso Signora. Nerede kanka? Aa burada. Adama bak, bana vuruyor.
Sana bir şey vereceğim ama orada da kırık aldım. Bak oradayım.
Dur. Ben sen takılı kalmanı çözerim sonra.
Yerime bak. Gördün mü?
Lan. Espresso Signora nerede? Lan. Espresso gidiyor.
Adam onu götürüyor. Bir tane adam götürüyor galiba.
Hiç kimse götürmüyor.
Kim yarıl gidiyor?
Ama şu biraz tam. Sen biraz götür şunu. Okey, evet. Go, evet.
Evet.
Hadi lan götür. Hadi. Arkadaşlar ben biraz çakallık yapacağım. Fark ettiniz galiba. Bu tam çalarken ben bunu çalacağım. Çalarken vuracağım bunu. Abi bakın vurmayın. Vurmayın. Ya oğlum. Sen kimsin? Al işte.
Yardıma geleceğim ama hiç orada da kırık aldığım için göremiyorum.
Abi dur. Espresso. Sen yürü git bir ya.
Yardıma geleceğim ama adam için vermiyor. Çok kırık aldım ya.
Bana geliyor. Aa ona gitti.
O şimdi sana vurmaz mı?
Ay vurdu. Şimdi çalsam. Dur ben bunu oyalayacağım. Bir dakika.
Ben de sana yardıma gideyim mi?
Sonra gelirsin. Gelirsin.
Tekirimiz düz.
Kanka sen hala götürmüyormuşsun.
Adam var seni bir daha vurmaz mı adam sana?
Hayır gitti.
Bir daha vuracak.
Abi neyse benim base mükemmel ya.
Sen
Tabletini getirir misin?
Tamam.
Getirdim
Kötü şeyler. Bitti ya, bitti vallahi bitti.
Getirdim.
Arkadaşlar, videoyu açmayı unutmuşum. Tamam. Base'imizin son hali böyle. O zaman herkese görüşürüz. Herkese bay bay. Abone olmayı unutmayın. Ve görüşürüz.